Selam millet, nasılsınız? Valla ben biraz sıkılmış vaziyetteyim çünkü tatil baydı ya. <laughs> Ben tatil başlayana kadar hani böyle tatil olsun, tatil olsun, tatil olsun diye kendimi yırttım. Ama tatilin başlamasıyla birlikte de hani iki hafta geçti ve iki hafta gerçekten yeterli. Çünkü ben o okuldaki yoğunluğu, işte karmaşayı, sabah uyanmak için bir nedenimin olmasını, birilerinin bir şeylerin beni tetiklemesini gerçekten çok seviyorum. Yoksa burada öğlene kadar uyu, kalk ondan sonra kitabını oku, bilmem ne yap falan gerçekten Ee, çok bir şey değil. Yani kalkmasam kim uyandıracak beni saat üçe kadar falan diyorum. Öyle. Bir de bütler bitti. Bütlerin bitmesiyle birlikte herkes bir yerlere gitti. Okan benimle birlikte bir haftadır evde. Fakat o da yarın ders seçimlerinden sonra evine gidecek. Tatiline kaldığı yerden devam edecek. Ben buradayım. İşte Aysel ve Paşa var. İster istemez onlarla birlikteyim. Kardeşim zaten benim tatilden dönmemi bekliyormuş gibi geldiğim gibi anında bir yerlere gitti. Ben büt için gelmiştim buraya. Fakat büt inanılmaz zor geçti. İnanılmaz zor geçti. Ben finalde, maliyet muhasebesi benim için çok kolay bir ders. Hani bunda hiçbir şeyim yok. Anlatılan şeyi anlayan bir insanım en azından. Çünkü benim öyle çok matematik zekam bilmem ne falan yok. Fakat anlatıldığı zaman anlıyorum. Bunda bir sıkıntım yok. Neyse, yaptığım küçük bir hata yüzünden benim puanım düşük gelince ister istemez de ortalamam etkilenince bundan ben geldim büte girdim. Fakat bütte hoca öyle bir soru sormuş ki soruyu anlayana kadar on beş dakikam gitti. Zaten sınıfta kağıtlar dağıtıldı, sorular açıldı bilmem ne falan. beş dakika sonra sınıfın yüzde doksanı çıkmıştı. Bu ne lan, biz bunu yapamayacağız diye. Gerçekten çok zordu. Gereksiz yere bir zorlukla sordu. Zaten finalden doğru düzgün not alamayan bir insan ee, bütte sıkıntı çeker. Hadi onu geç, bütler sadece böyle çalışmayan insanların girdiği sınavlar değil ki abi. Yani hani benim gibi puanını yükseltmek isteyen var ya da finalde o gün gerçekten çok kötü bir gün, gün geçirmiş olabilir. Birisi rahatsız olabilir, hasta olabilir. İkinci bir şanstır bu. Fakat işte hocaların kafaları öyle çalışmıyor. Hiçbir şekilde öyle çalışmıyor. Neyse. Ne olacağını bilmiyorum. İnanılmaz gergin bir vaziyetteyim. Bu akşam notların açıklanması gerek ki biz yarın işte seçimler yapalım. Ders seçimleri yapalım, ders kayıtları yapalım ve ben beş yüz seksen beş lira ödeyecek miyim, ödemeyecek miyim? Hala bunun sıkıntısını çekiyorum. Bakalım. Neyse, durum bundan ibaret. Siz neler yapıyorsunuz? Tatiliniz nasıl geçiyor? Umarım işte bu Thrill'in Kraliçesi'nde söylediğim gibi tatilinizin belli bir kısmını tamamen dinlenmeye ayırmışsınızdır ve kafanızdan ne geçiyorsa onu yapmıştır. Bununla ilgili birkaç veli beni işte mesaj attı bana da şey demişlerdi işte çocuklarımızın ders çalışmasına niye engel oluyorsun falan. Benim kimsenin ders çalışmasına engel olmak gibi bir niyetim yok yani. Hani onların derslerinin çalışmasınlar bilmem ne olsunlar da ben de onları geçeyim diye bir niyetim yok. Ben zaten üniversitedeyim. Ben kendimi kurtarmışım. İstediğim bölümdeyim, istediğim şeyi yapıyorum falan. Benim tek istediğim şey çocukların bir yarış atı olmadığını, ailelerin işte kendi prestijlerini kurtarmak adına çocuklarını iyi üniversitelere göndermek ya da çocukların ne dediklerini bile dinlemeyip kendi istedikleri bölümlerde okumalarını engellemek için söylediğim bir şeydi. Bu çocuklar yarış atı değil. Tekrar söylüyorum burada. Çocuklar bir birey, gençler bir birey ve onların dinlenmeye, tatil yapmaya ihtiyaçları var.
üç günse üç gün, beş günse beş gün, on günse on gün. Yani o sınavları bilmem neleri unutup sosyalleşip insan olduklarının, bir birey olduklarının farkına varmaları gerekiyor. Yatsın abi, öğlene kadar yatsın çocuk ya da kitap okusun ya da başka bir şey yapsın. Zaten bir yerden sonra ders çalışmak isteyecek. Bunları da onlarla konuştum, tatlıya bağladık falan ama öyle. Neyse, gelelim kitaba. elli iki haftada elli iki Doğan kitabının bu haftaki konuğu Sahilde Kafka oldu. Biz bunu kitap babası Orçun'la beraber okuduk. O da yorumunu bu akşam ya da yarın gelecek. Bu kitap muhteşemdi. Muhteşemdi. Yani hani bunu nasıl anlatabilirim size? iki bin on altıda okuduğum en iyi kitapta kesinlikle birinci sıradaki. Ben hala Stephen King'in üç tane kitabını okumadım. Hani onu söyleyeyim size. Gerçekten çok güzeldi ya. Hani ben Haruki Murakami okumaya bir Q seksen dört'le başladım. Fakat bir Q seksen dört benim kafamda biraz silik silik kalmış vaziyette. Bunun böyle olmasının sebebi çok kalın bir kitap olması, çok uzun bir döneme yayıp araya farklı kitaplar karıştırdığımdan ve hani bir yerden sonra artık bitsin diye okuduğumdan. Ve, e, o zamanlar tabii böyle çok Japon edebiyatı bilmem nesi falan da benim üzerimde etkisi olan şeylerden bir tanesi değildi. Keyif aldığımı hatırlıyorum fakat o kadar aklımda kalmamıştı. Sahilde Kafka ise kesinlikle aklımda kalacak kitaplardan bir tanesi. Nasıl ben geçen sene için işte okuduğum en iyi kitaplardan biri diye Barış Bıçakçı'nın Bizim Büyük Çaresizliğimizi söylüyorsam iki bin on altıda birinci sırada kesinlikle Sahilde Kafka var. Muhteşemdi ya. Bütün karakterleri, olay örgüsü, olay yapısı, incelediği, işlediği her şey, altında yatan felsefeye kadar muhteşemdi. Belli bir kategoriye sıkıştırmak gerçekten çok zor. Yani aile kitabı diyebilirsin buna, dram kitabı diyebilirsin, macera kitabı diyebilirsin, bilim kurgu diyebilirsin, felsefi kitap diyebilirsin. Her yere uyar, her yere çekilir ve Haruki Murakami'nin yarattırdığı, yarattığı bütün o karakterler her biri birbirinden harikaydı. Kitap iki kişinin ağzından anlatıyor. Ara sıra farklı konuklar da giriyor işin içerisinde ama ana olarak Kafka Tamura ve Nakata'nın üzerinden geçiyor. Kafka Tamura on beş yaşında bir çocuk ve on beş yaşında evi terk etme kararını vermiş. Çok öncesinden bu kararı vermiş biri. Oldukça nasıl diyeyim ee, sağlam düşünceleri olan, kendini oldukça iyi ifade edebilen fakat buna rağmen ne okulda ne sınıfta ne de sosyal hayatında hiç kimseyle iletişim kurmayan birisi. Çünkü olduğu şehri ve yaşadığı hayat, hatta içinde bulunduğu bedeni sevmeyen birisi. dört yaşındayken annesi üvey kız kardeşini de alıp gidiyor. Tam Kafka'nın annesine ve kız kardeşine dair herhangi bir anısı yok. Annesinin hiçbir şekilde yüzünü hatırlamıyor. Annesinin adını dahi bilmiyor. Çünkü nüfus kayıtlarında adı geçmiyor. Kız kardeşinin de sahilde çekildiği bir fotoğrafta gördüğü tek bir fotoğraf var. Onunla birlikte babasıyla Aralarında büyük problemler var, iletişim kurmuyorlar. Babası dünyaca ünlü bir heykeltıraş fakat babasının Kafka'nın üzerine yüklediği bir kehanet, daha doğrusu bir lanet var ki hani bu Kafka'yı babasından tamamen uzaklaştırmış bir vaziyette. Kafka sadece Karga denilen bir delikanlıyla konuşuyor. Aralarında iyi bir muhabbet var. Karga ona hani çok güçlü olman lazım, dışarıya gideceksin fakat bu gerçekten yapmak istediğin bir şey var, bir şey mi? Çünkü sen şehrinden buradan hiçbir şekilde dışarıya çıkmadın. Bambaşka bir yerde olacaksın. Dışarıdaki hayat çok çok tehlikeli, kendini sertleştirmen lazım diyor. Kafka da buna göre kendini geliştiriyor, işte vücudunu geliştiriyor, dışarıda çok sert olması gerektiğini düşünüyor. Hatta bu yüzden uzun yıllardır ne gülümsediğini ne de tebessüm ettiğini hiçbir yerde hiç kimse görmemiş. Çok sert, çok böyle şey, hatta okulda bazen bu yüzden büyük olaylar çıkan, bazen sinirine, öfkesine hakim olamayan bir karakter. Nakata ise geçmişinde dokuz yaşındayken bir gün işte bu Amerika-Japonya savaşları sırasında hocasıyla, öğretmenleriyle beraber sınıfça gittikleri bir mantar toplama şeyinde ormanda bir olay yaşıyor. İşte bütün öğrenciler bir anda yere yığılıyor. Daha sonrasında olay patlak veriyor. İşte hoca öğretmenleri, polisleri ve doktorları çağırıyor bilmem ne falan. Çocuklar yavaş yavaş kendine geliyorlar fakat Nakata kendine gelmiyor. Nakata uzun bir süre boyunca bilinçsiz bir şekilde kaldıktan sonra bir anda uyanıyor. Fakat uyandığında ne kendini, ne annesini, ne babasını, hiçbir şeyi hatırlamıyor. Okuma yazmayı tamamen kaybediyor ve hayatını ondan sonra e, engelli olarak devam ediyor. Fakat Nakata bu zamana kadar okuduğum karakterler arasında en keyifli, en eğlenceli, en naif, en nezih, böyle ince, kibar, muhteşem bir karakterdi ya. Hani onunla ilgili söyleyebileceğim çok çok fazla şey var. Gerçekten çok çok iyiydi. Çok orijinal bir karakterdi. İşte bu olaydan sonra hayatını engelli olarak devam ediyor. Okula gidemiyor tabii, hiçbir şey yapamıyor. Okumayı yazmayı hiçbir şekilde tekrar öğrenemiyor. Kaybediyor bütün bunları. Valinin verdiği bir destekle beraber hayatını sürdürüyor. altmış yaşında artık. Ama şöyle bir özelliği var. İşte o paraya çok fazla dokunduğu yok. Çünkü öyle çok para harcayabileceği, bilmem ne yapabileceği bir şey yok. İşte ailesi, iki kardeşi oldukça iyi yerlere gelmiş. Nakata da çocukken çok zekiymiş zaten. Fakat işte bu olaydan sonra kaybediyor bu şeyini, zekiliğini. Kedilerle konuşmaya başlıyor. Kedilerle konuşabildiği için de kayıp kedileri aramaya başlıyor ve bu kayıp kedileri bulup getirdiğinde işte çok cüzi bir ücret alıyor. Çok küçük bir ücret alıyor. Bu da ekstra maaş olarak geliyor. Nakata diğer insanlarla iletişim kurmakta da çok sıkıntıları olan biri. Çünkü çok uzun cümleler kullanamıyor. Konuşma şekli çok çok farklı. Bendeniz Nakata diye başlıyor. Ve bütün her şeyin içerisinde Bendeniz Nakata var. Düşüncesi iyi ya da kötü ayrımı ya da dünyaya bakışı ya da yapılması gerekenler, anılar, bilmem neler, sıkıntı denilen şey onun için çok çok uzak. Çok farklı bir kafası var. Çok farklı bir şeyin içerisinde. Dünya görüşü çok çok farklı. Okuduğum en iyi karakterlerden bir tanesiydi. İşte kedilerle konuşuyor. Susam adlı bir kediyi arıyor. En başta öyle çıkıyor zaten karşımıza. Susam adlı bir kediyi arıyor ve bu sırada diğer kedilerle konuşuyor bilmem ne falan.
Ee, orada bir daha sonrasında bir olay patlak veriyor. İşte Susam'ın peşinden giderken onu bulmaya yakınlaşmışken bir olay patlak veriyor. İşte bir yer var, oranın içerisinde bir adam var. Bu adam işte e, kedileri kaçırıyor. Daha sonrasında ne olduğunu hiç kimse bilmiyor falan diye. İşte o da o adamı aramaya başlıyor. Adamın gittiği alana gidiyor. Orada onu bekliyor bilmem ne falan. O orada kesiliyor. Daha sonrasında Kafka'ya tekrar dönüyoruz. Kafka on beş yaşına bastığında evi terk ediyor. Yanına işte yetebilecek kadar eşya bilmem ne alıyor ve çok uzaklara gitmek istiyor. Ayrıca e, polisin çok onu böyle hani bulup da evine getirebileceği bir şey de olmak istemiyor. İster istemez hani böyle daha sakin kasabalar bilmem neler falan belirliyor ama yine de tam olarak nereye gideceğine dair herhangi bir fikri yok. Eline bir harita alıyor, bir rota belirliyor ve oraya gitmek için yola çıkıyor. Bu yol boyunca yaşadığı bir takım olaylar var. Ben bunları size anlatıp tabii ki keyfini kaçırmak istemiyorum olayın. Neyse, burada Shikoku'ya gidiyor. Shikoku'da Kamura <clears throat> kütüphanesinde işe başlıyor. Tabii buralar bilmem neler falan, arada bir sürü şey var. Genel olarak zaten Nakata da daha sonrasında bir yol izlemeye çıkıyor. O ikisinin de o yolculuklar boyunca yaşadıkları, ettikleri, hayatına dokundukları insanlar, araya gelen şeyler ve onlarla beraber olan diyalogları bambaşka. Buraların hepsini siz okuyup kendiniz göreceksiniz. Neyse, işte Kamura Üniversitesi e, kütüphanesinde işe başlıyor. Orada Oshimi ve Saiki Hanım'la tanışıyoruz. İ- İkisi de, özellikle Oshimi de yani Nakata'dan sonra gördüğüm en orijinal karakterlerden bir tanesiydi. İşte tabi bu arada bir sürü olay oluyor demiştim size. Hani bir sürü insan katılıyor ediyor falan. Arada gelip geçerler bilmem neler de var. Orada işe başlıyor ama bu işe başlama o tarz bir işe başlama değil. Çünkü zaten herhangi bir yerde işe başlarsa kimliğinin bilmem nesinin falan olması lazım falan. Neyse, Oshimi ile karşılaşıyoruz. Oshimi dediğim gibi ikinci orijinal karakterlerden bir tanesi. O da Kafka gibi e, okula gitmemiş. İşte <clears throat> daha sonrasında kendini kitaplarla geliştirmiş ama gerçekten çok geliştirmiş bir insan ve hani çok farklı. Zaten kendisi de söylüyor, ben çok farklı bir insanım diye Kafka'ya söylüyor. Hayata bakış açım bilmem ne falan biraz daha farklı diye. Çünkü şöyle bir durum var. Kafka önce kütüphaneye gidiyor. Kafka kütüphanede bulunmayı çok seviyor. Kitap okumayı çok çok seviyor. Fakat oraya gittiği zaman en başta tabii Oshimi'ye gidip de ben evi terk ettim bilmem ne falan yaptım diyecek hali yok. Önce bir arkadaşlık oluşuyor aralarında. Daha sonrasında bir yakınlaşma oluyor ve bu yakınlaşma sonrasında Oshimi onu kendi himayesinin altına alıyor. Tabii buraya giderken o babasının söylediği kehanet ya da lanet ne diye o sürekli arkada kafayı kemirmeye devam ediyor. Kafka sürekli konunun sağından solundan etrafından dönüyor, gidiyor, geliyor fakat bir türlü tam olarak ortaya koymuyor. Bu kitabın sonlarında ortaya çıkıyor, merak etmeyin ne olduğunu ve onu okuduğunuz zaman zaten kafa ambale oluyor. Çok çok ayrı bir yerlere gidiyor. Çok farklıydı. İşte Oshimi onu himayesi altına alıyor, işe koyuyor ve birlikte çalışmaya başlıyor. Aralarındaki muhabbet, konuşmalar, yaşananlar, o kütüphaneye gelen insanlar arasında olan diyaloglar bilmem ne falan çok güzeldi. Muhteşemdi. Kitabın zaten o altında yatan Felsefe kesinlikle muhteşemdi. Yani Yunan tragedyalarından tutun Batı edebiyatına ya da diğer edebiyatların her birine dokundurulmuş ama özellikle Yunan tragedyaları üzerinden gidilmiş. İyinin ya da kötünün işte siyah ya da beyaz olmadığını, griler olduğunu, hayata bakış açısının çok çok farklı şekilde değişebileceğini, insanların zamanın kendisi gibi bir değişim içerisinde olduğunu ve karakterlerin sürekli değişebileceğini anlatıyor. Tabii bunun en büyük kanıtı Nakata'yla tanışan Hoshima'nın hikayesi. Çünkü yani Hoshima'nın hikayesi derken şöyle, işte e, Nakata tabii bu şeye geçiyor, Nakata'ya geçiyor. Nakata işte o kedileri toplayan adamla karşılaşması ve belli başlı yaşanan olaylardan sonra Nakata da değişiyor ve bir şey yapması gerektiğine dair vahiy demeyeyim de onun gibi bir şey oluyor. Yani içerisinde oluyor ve bir şey yapmam gerekiyor. Bu bir şeyin ne olduğunu yine sonrasında öğreniyorsun. Çünkü Nakata söz konusu olduğu zaman şu şu olacak bilmem ne diye bir şey yok. İşte yola çıkıyor. Yola çıkmasıyla nereye gideceği belli oluyor. İşte batıya gitmeliyim diyor. Batıya giden arabalarla otostop çeke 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 en sonunda o da Chicago'ya gidiyor. Tabii Chicago'ya giderken Hoshito ile tanışıyor. Hoshito ile tanışmasıyla birlikte olaylar çok daha farklı yerlere gidiyor. Dediğim gibi o hayatın değişimi ve insanın da değişmesine dair en büyük kanıt Hoshito. Bütün karakterler değişim gösteriyor fakat Hoshito bunun en güzel örneklerinden bir tanesi. İşte Ee, Nakata otostop çeke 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 gidiyor. Bu bütün otobüs şoförleriyle bilmem neleriyle aralarında olan muhabbet falan çok daha farklı. Tabi okuma yazma bilmeyen birazcık da akılsız bir insana insanı ister istemez merhamet gösteriyor. Zaten Nakata da bunu söylüyor. Ben Deniz Nakata çok akıllı bir insan değilimdir diye konuşmaya başlıyor. Hoshito ile tanışıyor. Hoshito Nakata'yı en başta dedesi gibi görüyor. Dedesini çok seviyor. Çünkü ona geçmişte bir ne borcu denir? Ee, e, minnet borcu var. Dedesine çok benzediği için de ve geçmişinde yapamadığı şeyleri bunu bu adama yardım ederek yapabileceğini düşünüyor. Onunla tanışıyor. yirmi, yirmi küsür yaşlarında bir otobüs şoförü, o da tamamen okuldan, otobüs değil kamyon şoförü, hatta tır şoförü, uzun yol şoförü. Geçmişinde e, hani okula ilgi duymamış, bilmem ne yapmamış falan ve e, sürekli işte iş peşinde koşmuş, hayatına hiçbir vakit ayırmamış, kendine hiçbir vakit ayırmamış, biraz daha sığ düşünceli bir insan. Örneğin şöyle bir şey vardı, çok hoşuma gitmişti. Orada e, bir kütüphaneye gidiyorlar, araştırma yapıyorlar tabii çünkü o görevin ne olduğu belirleniyor bilmem ne falan ama işte kütüphaneye gidiyorlar, tam olarak ne olduğu belli değil yine. Kütüphanede araştırma yaparken Nakata şey diyor, ben Deniz Nakata diyor, kütüphaneye gelerek diyor aslında diyor ne kadar boş bir insan olduğumu anladım diyor. Örneğin diyor burada diyor kitaplarda diyor bir sürü bilgi var fakat ben Deniz Nakata bu bilgilerin hiçbirisini okuyup öğrenemeyeceğim. İşte kedilerle konuşmayı biliyor ama kedilerle ilgili bir kitaba bakıyor ve şey diyor, dünya üzerinde ne kadar farklı kedi varmış, ben bunları bilmiyordum diyor. Ondan sonra Hoshito şey diyor, Nakata amca diyor hani Bu diyor övünülecek bir şey değil diyor belki ama diyor ben de diyor okuma yazma biliyor olmama rağmen ilk defa kütüphaneye geliyorum ve burada okuduğum şeyler beni gerçekten çok etkiledi diyor. Bir kitabın bir adamı nasıl etkilediğini ya da aynı adamın bir kafede dinlediği müzikle nasıl hayata çok daha farklı baktığını, bir insanın bir insanı nedenle değiştirebileceğini gösteren en önemli karakter bence burada Hoshito'ydu. Çok beğendim. Ya kitap çok çok güzel. Tabii daha sonrasında <laughs> ikisinin yani Nakata'nın ve e, Kafka'nın bir araya doğru hafif hafif gelişlerini okuyorsun. Bir olay yaşanıyor işte bu sırada bir cinayet oluyor ve bu cinayet e, Kafka'yla Nakata'yı ister istemez aynı konuma getiriyor. O ikisinin yan yana gelmesini işte sağlıyor. Ne olduğunu söyleyemem. O olayın tam olarak ne olduğunu söyleyemem çünkü çok çok büyük bir spoiler olur. Tabii bu e, ikisinin de aynı cinayetten dolayı aranması işte... Hmm, Nakata aranıyor, Kafka aranıyor. Kafka'nın arandığını Oshimi öğreniyor. Oshimi bu sefer Kafka'yı alıyor, götürüyor bir izole alana polislerin bulamaması için. Çünkü dediğim gibi iyi ve kötü olayı tam olarak öyle düşünüldüğü gibi değil burada. İşte Kafka'nın o gittiği kulübede yaşadığı bazı olaylar var. Orada kendini bulması var. Bu bunun öncesinde işte bir paranormal bir olay yaşanıyor. Kafka'nın aşık olması var ve on beş yaşındaki bir çocuğun aşkla tanışıp aşkın sonrasındaki değişim var. Saeki Hanım giriyor devreye. Saeki Hanım'ın kitapta okurken de aslında çok farklı bir karakter olduğunu anlıyorsun. Yani içerisinde bir şey var. Muhakkak sakladığı bir gizem var. Fakat onun geçmişi yavaş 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 aydınlandıkça sahilde Kafka'nın ne demek olduğunu öğreniyorsun. Ve sahilde Kafka'nın ne demek olduğunu öğrendiğin zaman daha bir böyle beyin ambalaj oluyor. İşte Saeki Hanım'ın geçmişi ve o geçmişinin orasını söyleyemem, spoiler. İşte ama neyse işte onun ortaya çıkmasıyla çok farklı yerlere gidiyor. Oshimi'nin hakkında gizemlerin ortaya çıkması e, olayları farklı bir boyuta götürüyor. Daha sonrasında işte dediğim gibi Nakata şeye geliyor. E, Shikugi şu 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 aa aa diyemedim. <clears throat> Shukagi'ye geliyor. Umarım doğru söylemişimdir. Geliyor ve işte orada yapması gereken görev üzerine yoğunlaşıyor. Burada farklı farklı güçlerden gelen yardımlar var. Çünkü zaten dediğim gibi hani bu işin içerisinde bilim kurgudan tutun paranormale kadar birçok şey olduğu için hani o farklı farklı yardımlar sonrasında göreve iyice odaklanıp ona doğru gitmek var. Bu görevi gerçekleştirirken yaşanılan olaylar var. Kafka'nın geçirdiği değişimler var. Çok farklıydı. Çok farklı boyutlara ulaştı. Daha sonrasında işte o lanetin ortaya çıkması, lanetin dökülmesi, lanetin yaşanılan olaylarla bağlantılanması. Lanet demek çok doğru değil aslında. Kehanet ama ben onu bir şekilde lanet olarak görüyorum ki Kafka da bunu bu şekilde bir lanet görüyor. Çünkü artık bundan kurtulmak, bunu bitirip, bunu yaşatıp ondan sonrasında kendi benliğine geri dönmek istiyor. Kendini tekrar oluşturmak istiyor. Bu özellikle kulübede, yani o izole alanda geçirdiği zaman.
e, öğrendiği şeylerden bir tanesi. Bunu yapmalıyım, bunu etmeliyim diyor. Tabii e, Saeki Hanım bu sefer çok küçük bir karakter olmasına rağmen bir anda aslında kitabın bütününe hükmetmeye başlıyor. Çünkü geçmişinde yaşadığı şeyler falan gerçekten çok çok büyük olaylar. E, belli bir yerde de zaten bir kilit noktayı oluşturuyor. Çok güzeldi. Çok çok güzeldi. En sonunda her şey farklı yerlere gidiyor. Hani böyle e, bir Araf bölgesi var ve bu Araf bölgesinde yaşanılanlar, anlatılanlar falan da aynı şekilde e, kitaba farklı bir yön veriyor. Çok iyiydi. Ya bu kitabı okuduğunuz zaman evet, olaylar bilmem neler falan her şey aynı. Benimle birlikte aynı olayları okuyacaksınız. Aynı yerlere gideceksiniz ama hayata bakış açınız bu olayları sizin yorum, yorumlayıp değerlendirmenizde çok büyük farklılıklar ee, çıkartacak. Ve şunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Nasıl ben Kurtlara Söyle Eve Döndüğümde bunu açık açık söylediysem size, bu kitap size hayata bakış açınızda bambaşka bir pencere açacak ve oradan bakmaya başlayacaksınız. En azından bir artı pencereniz daha olacak. Çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Sokakta geçen insanların eline şunu tutuşturup okutmak istiyorum. Hani okuyun, bir şey yapın, alın, okuyun. Bunu profesyonel bir yorum olarak şöyleydi, şu şöyleydi, şu şöyleydi, şuradan şuna bağladı, işte şu tragedyalara girdi, şu kişinin yaptıklarıyla bütünleşti. Beethoven'a kadar giden, sadece kitaplarla kalmayan Beethoven'a kadar giden aydın insanları bilmem neleri falan kullanarak onlardan yönlendirmeleri, bütün o metaforları böyle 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 söylemek isterdim ama hayır. İçimden geldiği gibi tamamen bana nasıl yansıttıysa kendini o şekilde söyleyebilirim ki zaten çok sevdiğim kitapları yorumlamakta inanılmaz zorluk çeken bir insanım ama alın, okuyun. Ben bu elli iki hafta boyunca Haruki Murakami'nin diğer bütün kitaplarını da bir şekilde okuyacağım. Şu anda elimde e, Kadınsız Erkekler var. Ama bunlar bittikten sonra Yaban Koyunun İzinde, İmkansızın Şarkısı, Sınırın Güneyinde, Güneşin Batısında, Zemberek Kuşunun Güncesi, özellikle Zemberek Kuşunun Güncesi'nin e, şeyi okudum, Sahilde Kafka'yı okudum. Haşlanmış Harikalar Diyarı ve Dünyanın Sonu bir Q seksen dört'ü tekrar okuyacağım. Koşmasaydım yazamazdım. Renksiz Tsukuru Tazaki'nin Haç Yıllıkları ve uyku kitaplarını da okuyacağım. elli iki haftaya böleceğim. Yavaş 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 tadını çıkara çıkara bütün hepsini okuyacağım. Japon edebiyatı diye sakın gözünüzü korkutmasın. Bu anlattığım felsefiler bilmem neler falan kesinlikle gözünüzü korkutmasın. Nasıl Marslı'da ben Marx size bütün o terimleri mağara adamına tek tek konuşmayı öğretir gibi anlatıyor dediysem bunda da aynı şekilde ufak ufak küçük küçük ama hepsini size öğrete öğrete geliyor ve korkmanıza hiçbir şekilde gerek yok. Gerçekten çok güzel bir kitaptı. Bir sonraki hafta Kördüğüm hayallerle birlikte, Melis'le birlikte Macolda'yı okuyacağız. Bunda bize eşlik edebilirsiniz ya da ondan sonraki hafta Göğün Bütün Çeyrekliklerini tek başıma okuyacağım. Şu an için öyle gözüküyor. Bu kitapta bana eşlik edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Anlatmak istediğim çok fazla şey var. Ha şey olabilir mesela, hani bu kadar çok sevdim bilmem ne falan, bütün karakterler mi kusursuz mu diye sorabilirsiniz belki. Kesinlikle bütün karakterler kusursuz değildi. Bir sürü kusurları vardı. Kafka'nın kafasını duvara vurmak istediğin zamanlar da geliyordu. Gelecek. O, o bölümleri okuduğun zaman muhakkak gelecek. Fakat orada kendini tutuyorsun. Çünkü dediğim gibi hani o felsefesi, kitabın kendi felsefesi, onu yapman, hani çünkü şey diyorsun, bu böyle ama varsayımsal ya da metaforsal ya da bilmem ne olarak farklı farklı yerlere gidebilir. O yüzden belli yerlerde hak veriyorsun. Zaten hani kusursuzluk üzerine yazılmış bir kitap değil. Hani o, o şeye aykırı ama yapmanı engelliyor. Hepsinin kusurları vardı. Bütün karakterlerde bazı şeyler vardı ama bütün karakterler bir değişim gösterdi. Olayların karşısında onlara göre bir değişim gösterdi. O yüzden kusursuza yakın karakterlerdi. Çok çok beğendim. Yani bana göre kitabın favorisi kesinlikle Nakata'ydı. Kafka'yı da seviyorsun, orası ayrı ama kesinlikle Nakata'ydı. Daha sonrasında Oshimi'ydi. İkisi de efsane karakterlerdi. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye bye.